Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Master Chef Türkiye'de Görkem elendi arkadaşlar. Ne derseniz deyip yedeklerde gelip ceket giydi. Giymeyenler düşünsün. Yolun açık olsun Görkem diyerek gitti arkadaşlar. Master Chef Türkiye'de Görkem elendi arkadaşlar. Çok üzüldük arkadaşlar. Arkadaşlar ne derseniz deyip yedeklerde gelip ceket giydi. Giymeyenler düşünsün diye yolun açık olsun. Görkem dediler arkadaşlar. Arkadaşlar Master Masterchef Türkiye'de görkem elen arkadaşlar. Herkes çok üzüldü. Arkadaşlar baya bir tepkiler gitti. Elendiğine baya bir üzüldüler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın.